Evet.
Hayırlı olsun efendim öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Yani ülkemize, vatanımıza, şehirlerimize hayırlı olsun diyorum ben de.
Kaymakanım hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl öğrendiniz?
Saygı sunuyorum. Odadaydım.
Sürpriz oldu.
<laughs> Sürpriz oldu, doğru.
Kim kutladı ilk sizi, kimler kutladı?
Ya orada arkadaşlar vardı. Urfa'dan başka şehirlerden gelen arkadaşlar vardı. Televizyon seyrediyordum. Yani ben hiç hakikaten beklemiyordum ama sürpriz oldu. İnşallah önemli olan yani bakan olmak değil, bakanlığın o yükünün altında, o yükün altından kalkabilmek ve başarılı olabilmek. İnşallah sizlerin de duasıyla, halkımızın duasıyla inşallah başarılı olmaya çalışacağız.
İnşallah. Sizin için ceketini koysa kazanır diye bir söylem vardı efendim, hatırlarsanız.
Yani öyle şeyler artık değil.
<laughs>
Önemli olan şu anda, şimdi tabii önemli olan şu var, yani mutlaka ve mutlaka kazanmak zorunda.
Harun kazandı diyelim mi?
Önemli olan bakan olmak değil. Yani onun hakkını verebilmek, onun hakkını verebilmek için ekip olarak arkadaşlarımla beraber muhakkak çok çalışacağım.
Hayırlı uğurlu olsun
Hayırlı olsun
Teşekkür ederim.
tekrar efendim.
efendim.
Sağ olun.